Merhaba arkadaşlar.
Survival yapacağız.
Let's Play oynuyoruz. 3 kişiyiz. Come on, Dash ve ben.
Evet.
Cat yani. Biz videoyu aslında başlatmıştık arkadaşlar ama bir dakika, ben videoyu durdurayım, biraz kasıyor, onun şeyini çözelim.
Bu arada
Evet arkadaşlar, geri döndük kaldığımız yerden, birazcık lag gitti. Şurada büyük bir ağaç sömürdü. Come on Yankı, yani Yankı. Değil mi Yankı?
şurada ağacın kalıntılarını görebilirsiniz.
Şimdi tamam. Bayağı bir topladık bence.
Düştüm.
Bende 30 tane var. Sende kaç tane var Yankı?
Oh.
59 tane.
Oha, tam tam gelin lan. Oha, 59 tane.
Bende 24 tane var.
Serhat sesin çok az fazla geliyor.
Ben biraz yemek yiyeceğim.
Bağırdım da ondan öyle geldi. Şimdi nasıl?
İyi. Yankı.
Bağırdığım için.
Yankı.
Ne?
Efendim.
Gel abi. Siz, ya Yankı, sen orada crafting'den bir şeyler yap. Ben ilerliyorum. Burada köy falan bulursak iyi olur.
Abi ben
Aynen aynen. Köylünün zengin evlerine gideriz bakarız. Belki diamond falan buluruz.
Oğlum lan biz şu an hangi şeydeyiz? Kolayda falan ha değiliz. Oğlum hiç mi yer açlık?
hardtayız oğlum. Hardtayız. Fena açlık gidiyor.
Hard'dayız.
Hardtayız.
Oha.
Oha oğlum ne yaptın sen? Öldük o zaman biz.
Aynen abi de yemek yok oğlum hiçbir yerde.
Aynen oğlum.
Bende var.
Nereden buldun yemek?
Oha, tavuk çıktı ilk atışımda.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne oldu oğlum?
Uçuyor mu lan sen?
Kim uçuyor lan?
Sen?
Ben nasıl uçuyorum oğlum? Ben videoda bile burada gidiyorum.
Oğlum uçuyormuş gibi gözüküyor bende.
O sende oğlum.
Salla git. Enderman.
Oha, bataklık bulduk beyler, gelin bataklık bulduk.
Enderman. Enderman.
Ya boş ver Enderman'i, bataklık bulduk gel.
Enderman.
<laughs> Tamam tamam. O öldü öldü o öldü. Gitti 59 tane şey. Bataklık mı? Aa.
Ha, oğlum Game Mode'dan yemek mi?
Bak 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 uçuyor eve bak.
Aa, domuz buldum. Domuz buldum.
Eve bak uçuyor.
Domuz buldum. Domuz buldum. Domuz. Beyler domuz bulduk. Videolar 10 dakika olacak arkadaşlar.
Ben çiğ tavuk eti.
Gel abi, domuz bulduk.
Abi ben koşamıyorum artık.
Abi domuz bulduk.
Domuz. Bir sürü domuz buldum ben burada.
Mal orası, ben buldum orayı geri.
Dur ben gebertirim. Dur ben gebertirim.
Ben buldum.
Bende kılıç var.
Oley. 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 Bir tane domuz etim oldu. Fakirim. Yedim onu da. Oha. Ya.
Gel buraya.
Bana illa bir tane kılıç yaptıracaksın değil mi domuz?
Allah ben aldım bir tane.
Şeref.
Oha ölüyorum lan.
Kim?
Öleceğim ben öleceğim. Açlıktan gebereceğim oğlum ben ya.
Geber o zaman. Oğlum ben burada binlerce domuz kesiyorum. Tahta kılıçla hem de.
Bize vereceksin ama.
Tamam vereceğim. Allah Allah.
Bende var ki.
İlk kendim yiyeyim, sonra vereceğim. Hepimize yetecek kadar var, ısıtırız oğlum. Şimdi yiyelim çünkü ben bayağı açım. Açlıktan öldüm.
Ben yiyeyim.
Hayatımda ilk defa hard'da oynuyorum. <laughs> Hep easy'de oynardım lan.
Arkadaşlar Türkçe kullanıyorum, isterseniz durun hemen şey yapayım değil.
Nereye gidiyorsun lan? Bana taş kılıç yapsana.
Lan US nerede?
Kılıç yapmayacağım.
Ha, US. Tamam.
Al.
Fırın yapacağım.
Ne yapacaksın?
Fırın.
HD Packer'la peklemiştim arkadaşlar. Minecraft'ıma şey olduğu için reset attığım için HD Packer yani HD Packer mıydı neydi? O işte olmuyor. O yüzden. Şimdi 7 tane domuz eti topladım. Yeter mi? Hatta daha fazla.
Bende 5 tane var.
Bana TP olsanıza.
Neden?
Abi Burak TP sakın beni etmeyin.
Abi niye be?
Adam bir şeyler kasıyor orada.
Abi tamam, ben evi falan buraya yapacağım. Belki cadı kulübesi vardı lan.
Oo, adam pişmiş. Şey.
Etlerimi atma. Etlerimi alma.
Bir tane bana verirsin artık.
Vereceğim.
Serhat azıcık sesini kısar mısın? Çok fazla videoda sesini duyuluyor da.
Şimdi nasıl?
Daha fazla <laughs> geliyor.
Nasıl geliyor lan daha fazla?
Oğlum biraz sessiz konuş mesela.
Şimdi?
Ya oğlum biraz sessiz konuş. Mesela benim gibi.
Tamam. Oldu mu?
Ha bak, oha taş buldum. Taş.
Taş mı bu?
Taş buldum.
Serhat. Serhat.
Annem.
Beyler bana TP olun.
Gel.
Ev yapılacak dümdüz adam buldum. Ev yapılacak dümdüz alan buldum.
Al. Alırsın.
Akşam oluyor lan, akşam oluyor. Hadi TP olun bana.
Oo, o zaman tamam, biz öldük arkadaşlar.
Abi bana
Evet.
Tamam.
TP olun.
Videonun sonu burası. <laughs>
Abi hadi TP olun, TP.
Sonuncuyu ısıtayım geliyorum.
Abi hadi ısıtmana gerek yok ya lan. Öleceğiz burada zaten.
T P A Kit.
TP yazmıyorsun. Oğlum TP cat yazıyorsun benim bildiğim yani.
Ya dur, yanlış yazdım.
Bir dakika komutlara ben bir bakayım arkadaşlar, durun.
Hayır. Yanlış.
Arkadaşlar sorunu çözdük ve karşınızdayız. Bugünlük küçük bir kulübe yapıyoruz.
Çekil. Çekil. Çekil.
Dur bir dakika, çekileceğim.
Ne çekilir misin?
Heh. Lan ne vuruyorsun?
Çık o zaman.
Dursan oğlum, çekilecektik. Ayarları şey yaptık.
Abi çok küçük oldu bu ya.
Abi bu gecelik bize bu lazım anca.
Ben koruyorum sizi <laughs> korkudan.
Kır kapıları. Kır kapıları.
Kapı nerede bunun?
<laughs> Bu tarafta lan, bizim olduğumuz tarafta.
Abi hemen odun bulmamız lazım bizim.
Bende dolu, bende dolu.
Bende daha fazla dolu. Beni odun
Oak wood.
Bir tane kapı yapın, bir tane kapı yapın şuraya.
ben yapıyorum o zaman. Aa, crafting table varmış.
Yap.
İki tane crafting, şöyle crafting table yeri yaptım.
Tamam. Yap bir tane kapı.
İki tane chest yapıyorum. Ay iki tane yani bildiğimiz.
Ben kapı yapıyorum.
Yap. Ya da ben yapıyorum, bırak bırak ben yaparım.
Abi bende bayağı pis odun var.
Chest yaptım.
Bunları kullanın.
Bırak bırak ben yaptım, ben yaptım, hayır.
Chest yaptım. Bir çekilseniz chest yapacağım. Çekil bir, come on.
Ben çoktan yaptım.
Come on, bir çekil oradan abi.
Yaptın mı sen?
Chest yaptım, buraya gerekli itemleri koyun.
O zaman ben.
Şimdilik şunlar.
Oh be.
Kömür tahtayla mı ısıtıyorsun?
Meşaleyi nereden buldunuz diyecektim.
Odun kömürü yapacağız bir tane değil mi?
Hı hı. Bana bırakın. Bende bir tane sopa var.
Ben 5 tane taş şey koydum.
Abi bende tam bir tane var. Sizde şey olmasın. Ver bana.
Ha ben evi şimdi şey torçlayayım. Ben evi torç.
Al bak.
Ver bana.
Al sana çubuk var.
Birinci bölümün sonuna doğru yaklaştık aslında. 4 dakika kaldı.
Kalsın.
Evde tahta taşı olan var mı?
Yok. Aa, kapının önünde direkt taş var. Dur ben alayım.
Altımızda da taş var oğlum.
Hayır abi, direkt kapının önünde taşlar vardı o. Evimizi bozmayalım.
Oğlum altımızda da taşlar var diyorum.
Abi tamam ya.
Ben gidiyorum savaşa.
BSG. Evet.
La abicim hiç yaratık yok.
Abi olması lazım ya. Çıkarlar abi. Enderman gördük.
Gördüm. İskelet. İskelet gördüm.
Enderman gördük abi, nasıl yok?
İskelet gördüm ben.
Tamam.
İskelet o. Creeper.
İlk bölümün adını ne koyalım sizce beyler? İlk bölümün adı ne olsun?
Ya.
Emir'le Survival.
Ya bir git. 12 tane taş topladım. Daha fazla toplayayım biraz daha.
Evin altını tahta yaptım.
Dur şey yapalım.
Abi siz ne yapıyorsunuz? Ben savaşıyorum ya.
İlk bölümün adını evimiz yapacağız, tamam mı?
Evimiz mi?
Evimiz abi yani, kısa ve öz yani.
Oğlum biz yanlış yaptık ki. Yer altına yapacaktık evi biz.
Arkadaşlar bir dakika şey bir lan bir duru yapacağım dur.
Modlu survival yapacaktık ya.
Ya bir sus ya. Survival'ın devamı gelmeyecek. Bu survival değil tabii. Tek kişilik oynadım survival'ın. Çünkü benim Minecraft'ta maalesef adını söyle dediğim gibi. O yüzden yani öyle.
Ben çekiyor olabilirim bir dahaki videoları.
Yani
Yardıma geliyorum, bekle.
Ben çekiyor olabilirim bir sonraki videoyu çünkü ses çok kötü geliyor.
evet arkadaşlar, öyle bir şey yok aslında ama uyduruyor çocuk. Çünkü channel'ın sahibi benim.
Aa, adamlar evin çatısını bile ne güzel yapmışlar.
Tabii oğlum, küçücük evdeyiz nasıl olsa. Ben biftekleri ısıtıyorum. Biftek. Domuz etlerini ısıtıyorum. Almayın beyler, eşit eşit yapacağız. Tamam.
Serhat! Serhat!
Birinci bölümün sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar.
Serhat!
Ne var?
<laughs> Yardım! <laughs>
Geliyorum. Bam bam bam, Süpermen geliyor. Dur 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 dur, gel.
Oğlum bende taş kılıç var oğlum ya.
Bekle.
Siz neyin kafasına yaşıyorsunuz?
Bende de taş kılıç var.
Adam olacak size.
Bekle. Skeleton benim. Zombi geliyor yandan.
Birinci bölüm, bir dakika şunu hatırlıyorum.
Vada!
Birinci bölüm.
Serhat! Serhat!
Efendim. Ölüyor musun?
Heh, ben geberttim.
Zombiyi ben de öldürdüm.
Dur dur bak sen bak.
<gasps> Creeper! Creeper!
Beyler o zaman şöyle bir şey yapalım. 3 tane eti siz bir 3 tane eti Serhat, 3 tane ya bir sus, bir sus, bir sus.
Oha, göreceksin kendini göreceksin.
3 tane eti Serhat, 3 tane eti Yankı, 2 tane eti de ben alayım, tamam mı? Bana fazla et lazım olmuyor.
Bende et var.
3 tane et ben mi alıyorum? 3 tane
Abi bende et var. Bana et gerek yok yani. Bende şu anda et var.
bana gerekiyor. Bana gerekiyor. 0 et var bende.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki susarsan videoyu bitireceğim.
Bir sonraki video.
Bir dahaki bölümde bir videoyla daha karşınızda olacağız. Sabrisıkrayt!